Başkan Cem Kavalcı basın toplantısı düzenledi. Kulübün anahtarı sarı lacivertli takımı kuran Atatürk'e yani Anıtkabir'e bırakılacak. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig'de zor günler yaşayan Tarsus İdman Yurdu kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Kavalcı, Tarsus'ta destek sözü veren siyasiler ve idareciler sözlerini tutmadı. Borcumuz net yirmi beş milyon T L, tek kuruş paramız yok. Belki bu hafta sonu Menemen maçında sahaya çıkamayacağız. Genç oyuncular bile kadro çıkarmaya yetmiyor, sahaya çıkacak oyuncu kalmadı. Mert Can da gitti, sahaya çıkamayabiliriz. Kavalcı son çare olarak kulübün anahtarını Anıtkabir'e giderek Tarsus İdman Yurdu'nu kuran ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e vereceğiz. Sahipsiz kent dedi.
Yok öyle bir dünya. Elektrikler kesik.
Dün kesildi.
Yani
Aynen.
Elektrik borcu ne kadar?
iki yüz altmış milyar elektrik borcumuz abi. iki yüz altmış milyar. Yeni faturalarla iki yüz altmış bin lira.
Yani o kadar kötü ve
Abi Cuma'ya kadar, özür diliyorum. Cuma'ya kadar e, zaten transfer yasağımız olmazsa biz maça çıkmayacağız, bu kesin. E, Cuma, Cuma, Cuma günü çıkamayacağız.
Çıkamayacağız.
Cuma günü Cenab-ı Allah bize nasip ederse biz Ankara'ya Atatürk'ün kurduğu takım değil miyiz?
Evet.
E, Gazi e, önderimize gidip anahtarı oraya teslim edeceğiz. Başka şeyimiz kalmadı. Bırakacağız. Artık bunu yapanlar kendi ayıplarında boğulsun. Kendi utançlarında boğulsun. Sokakta gezebilirlerse gelsinler. Anahtarı Anıtkabir'e bırakacağız. Karar defterini de anahtarı da Anıtkabir'e bırakacağız. Dönüp geleceğiz, helalleşeceğiz. Helallik almamız lazım. Çünkü bu kadar e, insanın vebali var. E, onun için söyleyeceklerimiz bu kadar. Yani İdman Yurdu kimse bugünden sonra da ben bir şey değişeceğini sanmıyorum.